Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta mükemmel bir buluş yapıyoruz.
Lol, I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar. Yeni savaşçımız. Bak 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 bu tiplere. Bak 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 bak. Kendini bir de havalı gösteriyor. Hadi neyse arkadaşlar, biz biz savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, savaşa geçtik. Bakalım hangi V S'lerdeyiz. İki tane Edgar var arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Kaç takımda iki tane, bizde de iki tane. Bizde Colt var. Onlarda da bilmiyorum. Heh, onlarda Shelly var arkadaşlar. Gel buraya. Sen burada ne yapıyorsun? Trenle yolculuk yapıyor galiba arkadaşlar.
Wow, you are so awesome.
Yani dalarsınız yani o kişiye yanarsınız.
YOLO! Woo!
Yani bu şeyi öğrenmeniz lazım. En yani en önemli şey en önemli şeyi unuttunuz yani arkadaşlar.
Yikes.
Yani siz de bence dalmayın. Yani saldırgan bir bir karakterse saldırabilirsiniz. Ama saldırmayan bir karakterse saldırmayın bence. Uçuyor mu lan? Onun üstüne. Yok yok, şimdi uçmuyor.
Don't look at...
Sen orada ne yapıyorsun? Lan! Hayır hayır hayır, gel buraya. Gel gel, elmasları alamazsın.
Don't be salty.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Wow, hardcore.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Elmasları alamadı, gördünüz mü? Onu korkuttum. Oo, tiplere bak tiplere. Bir de bize geliyorlar. Arkadaşım ben sen geride kal. Daha iyi. Oo, elmaslar elmaslar. Yoo, ben kaçıyorum arkadaşlar. Gel buraya şimdi, sen ne yapıyorsun ya? İşte o, o şeye dayalarsınız, böyle olmaz. Gel bunu da öldürün. Evet arkadaşlar, biz kazanıyoruz. Gelin vallahi buraya. Sen burada ne yapıyorsun? Ha? Zaten kazandık. Zaten kazandık arkadaşım. Sen burada ne yapıyorsun? O minicik burnunu yerim ben. Sen neden bize hücum ettin? Git zaten yıldız oyuncu oldu zaten. O minicik burnuyla bize geliyor, saldırıyor. He. Neyse arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Sizi çok rahatsız ettim ama neyse. Aa, buradan iki jeton katlayacağız onu. Evet arkadaşlar. Yine oynayalım mı isterseniz? Evet, yine oynayalım arkadaşlar. Aa, bugün arkadaşlar iki, iki tane Edgar. Bizde de iki tane Edgar.
Can't believe I have to do this.
Bir tane de Nita bizde. Kaç takımda da ne var bilmiyorum. Heh, kaç takımda Rosa var arkadaşlar. Rosa da biraz te tehlikeli, he, saldırgan biri. Oo, ultim de oldu. Acaba saldırayım mı? Yok yok. Yazık olur ona. Sonra ağlar bebek gibi. Gel buraya. Nereye kaçtınız? Ben sizden korkmuyorum. Hatırlatayım.
Arkadaşlar. Rosa çok sıkıntılı he.
Can't believe I have to
Bütün taşları, yani bütün mücevherleri alıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öldüreceğim seni. İkisini de öldürdü. Nasıl oluyor bu ya? Neyse arkadaşlar.
YOLO! Woo!
Rosa'nın şimdi içine dalayım mı ya? Neyse. Ah, gel buraya, gel gel gel. Ben de ulti basmaz mıyım?
Ew!
Ya otuz canım kaldı arkadaşlar. Bence geri çekilmem lazım. Arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz şu an. Yani altı. Ya gel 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 gel. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Kaç kaçıyorsunuz? İki saattir sizi bulamıyorum. Gel buraya. Uzatmadan gel buraya.
So awesome.
Lan hayır hayır hayır. Lütfen.
Wow, you are so awesome.
Birisini öldürdüm ama. Oo. O mücevher. Bir mücevher.
YOLO! Woo!
Gel buraya. Rosa gel lan buraya. Seni öldüreceğim. İşte böyle kazanırız. Yıldız oyuncu benim arkadaşlar.
Look at
Çok iyiyim değil mi arkadaşlar? Bakın tipe. Kendini havalı gösteriyor değil mi?
You can't make me!
Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.